Gel. Gelmedi. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok minnoş bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizleri ailemizin yeni üyesiyle tanıştıracağım ama kendisi şu an burada olmak istemedi, o yüzden <laughs> evin içinde geziniyor. Birazdan getireceğim onu buraya. O birazcık kendi çapında eğlenirken ben de sizlere tanışma hikayemizden bahsedeyim. Biliyorsunuz ki mezun olduktan sonra Antalya'da yaşamaya karar verdim. Bilmiyorsanız da videoyu koyayım, izleyebilirsiniz arkadaşlar. E şimdi yeni bir şehre taşındım. Okul deseniz mezun oldum. İş deseniz korona var. Bu yüzden hiç zaten arkadaşım yoktu Antalya'da. Ve şu an arkadaş edinebileceğim bir ortam da yok. O yüzden ben Antalya'ya taşınma kararı aldığım zaman direkt aslında köpek sahiplenmeyi düşünüyordum ve direkt köpekle ilgili araştırmalara başladım. Fakat bir süre sonra fark ettim ki köpek bakmak benim için pek uygun olmayacak. Yani ben o sorumluluğu alıp her şeyle ilgilenmeye, sabah akşam gezdirmeye, her şeyine hazırdım. Ama şöyle bir şeyi fark ettim. Ben köpek sahiplensem nasıl seyahat edeceğim? Ben yani yıl içerisinde sürekli seyahat eden bir insanım ve böyle bir iki hafta bir yerlere gittiğim zaman köpeğe birinin bakması gerekiyor. Babam da çalışıyor, o da bakamaz. Böyle birazcık gerçeklerle yüzleşince köpek almaktan vazgeçtim. Hatta bir süre hiçbir şey almamayı, yani hiç dedim tamam hayvan sahiplenmeyelim, hani sıkıntı değil. Bir süre zaman geçti ve baktım ki ben çok sıkılıyorum yani ve böyle evde bir canlı olsa çok güzel olabilir. Burada sitede beslediğimiz sokak kedileri var. Onlardan bir tanesini sahiplenmeye karar verdim. Nerede mama bulursa tabii ki oraya gidiyor ve e, birkaç gün böyle kediyi bulamadığım falan oluyordu. Normalde her gün aşağı işte böyle mama götürüyordum kediye. Bir gün böyle bir baktım üç dört gün kediyi göremiyorum. Hani görsem kediyi alıp veterinere götüreceğiz. Sonra eve, evde artık yaşamaya başlayacak ama kediyi bulamadık. Öyle olunca babam da dedi ki ya dedi hani ev kedilerine mi baksan sahiplendirme sitelerinden. Instagram'da birkaç tane sahiplendirme sitesi takip ediyorum ben. Sadece hani Antalya için, isterseniz Antalya'dan hayvan sahiplenmek isteyenler için linkini aşağıya bırakayım. Oradan şans eseri Venüs'e denk geldim arkadaşlar ve paylaşım bir hafta önce yapılmış. Ve genelde hani böyle hayvanlar, özellikle güzel hayvanlar hemen sahiplendiriliyor. Dedim belki hani kediyi sahiplendirmiş olabilirler ama yine de mesaj atayım. Mesaj attım ve kedi sahiplendirilmemiş. Daha doğrusu hani birkaç kişi gitmiş fakat sonrasında vazgeçmişler çok tüy döküyor diye. Kedinin ilk sahibiyle konuştum telefonda. Dedi ki işte hani vazgeçebilirsin, herkes vazgeçiyor falan. Ben de dedim ki yok dedim, ben karar verdim. Kediyi geleceğim, alacağım ve bakacağım bundan sonra dedim. Bazı sebeplerden dolayı kediyi sahiplendirmek zorunda kalmış. Yoksa bir senedir zaten beraberlermiş. Venüs adını da ilk sahibi vermiş kediye. Ben de değiştirmedim adını. Güzel bir ad olduğu için de hani sorun olmadı benim için. Venüs, gelecek misin?
Tamam, oynatacağım seni oyun. Biraz bekle. Neyse, devam edelim. Bu şekilde ilk sahibiyle konuştuktan sonra ben hani böyle biraz ne bileyim birkaç gün sonra falan gelin der diye düşünüyordum. Bana direkt dedi ki yarın gelebilirsiniz. Dedim ki nasıl yani, hani yarın kedim mi olacak? Telefon konuşmamızın üzerinden yirmi dört saat geçmeden biz gitmiştik ve Venüs'ü almıştık. Yani ben şok içerisindeydim. Çünkü aylardır bir araştırma sürecindeydim köpek için. Sonrasında hani kedi alsam mı almasam mı ne yapsam diye düşünürken her şey böyle çok birdenbire çok değişti. Aşırı spontane oldu ama çok da güzel oldu bence. Aslında hani onu sahiplendiğim zaman ilk tanıştığım zamandı. Öncesinde tanışmamıştık. Zaten gördüğüm zaman aşık oldum. Çok çok güzel, çok akıllı bir kedi. Aranızda hayvan sahiplenmek isteyenler varsa ufacık bir şey söylemek istiyorum. Lütfen arkadaşlar satın almayın. Çünkü bir canlının satılması, parayla satılması kadar saçma bir şey olamaz bence. Bu yüzden ben her zaman karşı çıktım. Hayvan sahipleneceğim zaman da bu yüzden sahiplendirme sitelerine baktım. Benim birkaç tane kullandığım hem köpek için hem kedi için hem Türkiye genelinde hem sadece Antalya için olan hesaplar var. Dediğim gibi hepsini aşağıya koyacağım. İnceleyebilirsiniz. Bu arada ilk etapta e, yani kedi sahipleneceğim zaman en en önemli, en temel şeyleri hemen internetten sipariş vermiştim. Onların da linkini bırakayım. Hepsini kullanıyorum. Hepsinden memnunum. Aşağıya memnun olmadığım bir şey bırakmam zaten. İsterseniz ürünleri inceleyebilirsiniz. Yani sponsor falan değil, sadece gidip gerçekten kendim aldım ve bu ürünleri kullanıyorum ve memnunum. Gel aşkım. Gel. Gel tarayacağım seni. Arkadaşlar Venüs normalde aşırı sevecen bir kedi ve böyle insan yanında olmayı çok seviyor. Ama dün veterinere gittik ve aşı falan yapıldı. O yüzden dün aşırı sinirliydi, yani bize böyle trip atıyordu. Bugün de sanırım o aşının etkisi biraz sürüyor. Çünkü iki gün falan sürer demişti veteriner. Yine de bugüne denk geldi yani video. Çünkü bugün perşembe, yarına videoyu yetiştirmem lazım. Efendim. Evet. Gel tarayayım seni. Gel aşkım. Gel. Gel. Of, ben seni yiyeyim mi? Ha? Ben seni yiyeyim mi? Ne yapayım ben seni? Ne yapayım? Gel. Gel. Aferin sana. Gel bakalım. Hı? Evet, şu an bir yerleri keşfediyor. Birazcık da Venüs'ün özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Kendisi Ankara kedisi arkadaşlar. iki yaşında ve dişi. Adını biliyor ve adını söylediğinizde tepki veriyor, yani bakıyor. Bir şey yapmaması gerektiğinde ses tonundan çok iyi biliyor yanlış bir şey yaptığını. Genel olarak çok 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 zeki bir kedi ama kedi olmanın vermiş olduğu bir şeyle çok umursamaz davranabiliyor. Bazen mesela Yapmaması gereken şeyleri bilerek ve isteyerek canı istediği için yapabiliyor. Mesela yemek masasının üstüne ya da tezgaha çıkmak gibi. Genelde yaramazlık yapmıyor. İlk gece getirdiğimiz zaman tabii ev yeni bir ev olduğu için falan bütün böyle bitkileri falan ısırmış, böyle topraklarını yere saçmış falan filan. Biraz böyle savaş alanı gibiydi salon. Ama onun haricinde bir daha öyle bir sıkıntı yaşamadık. Efendim, çıkmak istiyor. <laughs> Bir de gördüğünüz üzere istediği şeyleri miyavlayarak <laughs> belirtebiliyor. Yani konuşamasa da bir kedi kendini ne kadar ifade edebilirse bence o kadar ifade ediyor. Bu arada şunu belirtmeyi unuttum. Sahipleneli daha bir hafta bile olmadı. Aslında bayağı hepimiz için yeni bir şey. Kedileri çok seviyorum ama ben köpek insanıyım arkadaşlar. Yani hayvan sahiplenmeme kediyle başladım ilginç bir şekilde. Bir de ben birazcık kedilerden korkuyorum normalde. Yani böyle çok... E, sağı solu belli olmuyor genelde kedilerin. Yani çok severken birden tırnaklayabiliyorlar diye. Ama e, Venüs'le iyi gibiyiz yani. Ben Venüs'ü birazcık da hani böyle korkumu yenmek için atabileceğim en iyi adım olarak görüyorum. Ve şu anda iyi gidiyoruz. Yani normalde ben hani kediye zar zor dokunurdum. Şu an Venüs'e böyle sarılıyorum, öpüyorum, her şeyi yapıyorum. Hatta bazen beraber uyuyoruz. Genelde ben pek onunla beraber uyuyamıyorum. Çünkü beni uykumdan uyandırıp kendini zorla sevdirtiyor.
Oh. <laughs> Ya. Gel Venüs. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu arada Venüs'ü sahiplenir sahiplenmez ben Ankara kedilerinin özelliklerine, karakteristik özelliklerine ve aslında hani böyle cins için bilinmesi gereken özellikleri araştırdım. Ankara kedileri çok zeki ve sahiplerine bağlılarmış. Gerçekten de dediğim gibi bir kedi ne kadar zeki olabilirse Venüs o kadar zeki bence. Ben mesela evde yürüdüğüm zaman ya da iş yaptığım zaman tin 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 arkamdan <laughs> benim o da yürüyor, beni takip ediyor. Ben ne yaparsam onu yapıyor. Yemek yapıyorum, oturmuş beni izliyor falan. Böyle aşırı, gerçekten aşırı tatlı. Bir de gerçekten oyuncu ve e, sosyal oluyorlarmış Ankara kedileri. Çok doğru arkadaşlar.
Ne var? <laughs> Seni yiyeceğim seni. Bir tane öpeceğim, bir tane. Oh. Hı, hı, hı. Oh. Bir tane.
İnsan olan odada olmaktan hoşlanıyor arkadaşlar. Mesela bir odada kendi başına durmuyor. Yani şu an salonda kendi başına duruyor ama bilmiyorum, benim odama gelesi gelmedi bugün yani. Normalde mesela ben neredeysem oraya geliyor. Ayak ucuma oturuyor. Ya da işte babam neredeyse onunla takılıyor falan. Biraz böyle insan gibi. Çok komik. Mesela bir gün ilk gece uyuduğumuz zaman ben yatıyordum. Kolum da bu şekilde duruyordu. Sonra bir baktım buraya <laughs> kafasını koymuş böyle insan gibi uyuyor ve kafayı yiyecektim. O kadar tatlıydı ki. Evet, kedimi övdüğüm bu videonun <laughs> sonuna gelebiliriz. Bence yeterince övdüm Venüs'ü. Sizler de Venüs'le tanışın istedim. Böyle bir şeye cesaret ettim. İnşallah üstesinden gelebilirim. Şu anda gerçekten gözüm gibi, çocuğum gibi bakıyorum. Ne isterse onu yapıyorum. Şımartmamaya çalışıyorum. Bazen hayır diyorum. Umarım sizler de Venüs'ü sevmişsinizdir. Bu videoyu da böyle minnoş minnoş izlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs> Gel Venüs. <laughs> Patilerini yiyeceğim senin.